Teşvik ne zaman yasalaştı?
Evet, teşvik ne zaman yasalaştı? Tabii ki 7256 sayılı kanun resmi gazetede yayımlandı. Kanunun <clears throat> bu teşvikleri, bu videoda bahsedeceğimiz teşviklerin yürürlük tarihini de Kasım'ı takip eden ayın başı olarak belirledi. Bu süreçte yürürlük kazanmış oldu. Bu kanunda iki tane önemli teşvik olacak işverenler için. İki tane önemli teşvik var. Birisi kanunun 12. maddesindeki geçici 4447 sayılı kanuna geçici 27. maddeyi ekleyen düzenleme. Diğeri de 13. maddede yer alıyor. O da yine 4447 sayılı işsizlik kanununa geçici 28. maddeyi ekliyor. Bu iki uygulama işverenler için çok önemli.
Bu teşviklerin farkı ne?
Bu teşviklerin farkı ne? Bu teşviklerin farkı birbirinden şu aslında. Geçici 27. madde dediğimiz teşvikte işveren kayıt dışı çalıştırdığı bir işçi varsa onu kayıt altına alıyor ya da işten daha önce çıkardığı bir işçiyi kendisine başvurması sonucunda tekrar işe alıyor. Buna devlet destek veriyor. Geçici 28. madde teşviği ise yeni bir istihdama verilen bir teşvik. Yani işverenin daha önce çalıştırdığı ortalama sigortalı sayısına bakılarak o sayıya ilave olarak işe aldığı kişiler için işvereni desteklemesi aslında. Bu da bunu ifade eden bir teşvik, bunu anlatan, bunu düzenleyen bir teşvik.
Teşvikleri detaylandırabilir misin?
Evet, o zaman geçici 27. madde teşviğiyle başlayabiliriz. Bu teşviğin aslında geçici 27. madde teşviği olarak da anılıyor. İstihdama dönüş teşviği, işe geri dönüş teşviği, işte istihdama geri dönüş teşviği, bu tarz isimlerle duyabilirsiniz. Neden? Çünkü daha önce işe alınmış bir kişinin <clears throat> tekrar işe alınması ya da kayıt dışı istihdamın işe alınmasıyla alakalı, kayıt altına alınmasıyla alakalı bir teşvik olduğu için. Az önce de bahsettiğim gibi aslında iki tane versiyonu var bu teşviğin. İşten çıkarılan işçinin yeniden işe alınması sonunda işverene bir destek verecek. Peki hangi şartlar doğrultusunda? Bu bir tanesi. 1 Ocak 2019, 17 Nisan 2020 tarihleri arasında işten çıkarılmış olacak bu işçi.
<clears throat> Ve çıkarılma nedeni de 4857 sayılı kanunun 25. maddesinin 2. bendindeki ahlak ve iyi niyete uymayan sebeplerden biri olmayacak. Yani bizim <clears throat> ahlak ve iyi niyete uymayan sebepler diye söylediğimiz işte 25. maddenin 2. bendinde sayılan sebeplerden birisi olmayacak bu işçinin işten çıkarılma nedeni. Başka bir sebepten, hangi sebepten olduğu önemli değil, işten çıkartılmış olacak ve bu da 1 Ocak 2019'da 17 Nisan 2020 tarihleri arasında olacak. Bu işçinin işverene başvurması sonucunda işveren onu işe alırsa bir işveren desteği almış olacak işveren. Diğer tarafı da, bu teşviğin diğer tarafı da sigortasız çalıştırılanlarla ilgili. Sigortasız çalıştırılan kişiler yine işverene başvurarak diyecekler ki beni kayıt altına al, beni sigortalı olarak bildir. İşveren de <clears throat> bu kişileri çalıştırmaya başladığında, yani sigortalı olarak kaydettiğinde destekten yararlanabilecek. Aynı zamanda bu bahsettiğim kişilerin, yani kayıt dışı çalıştırılan ya da işten çıkartılmış kişilerin 1 Ekim 2020'den itibaren SGK'ya bildirilen aylık prim hizmet bildirgesi ya da işte muhtasar prim hizmet beyannamesinde kaydının olmaması gerekiyor. Yani orada kayıtlı olmaması gerekiyor. Orada sigortalı bildirilmiş olmamaları gerekiyor bu teşvikten yararlanılabilmesi için.
Peki bahsettiğin şartları sağlayan tüm çalışanlar için bu teşvikten yararlanabilir miyiz?
Maalesef hayır, tabii ki bazı kişiler kapsam dışı bırakılmış diğer tüm teşviklerde olduğu gibi. Emekli olup çalışma hayatına devam edenler ve yabancı çalışanlar için bu teşvikten yararlanamıyoruz.
Peki destek tutarı nasıl hesaplanıyor?
Evet. Destek tutarından bahsetmeden önce aslında şunu söylemek gerekir. Konuyu anlayabilmek için bu çok önemli. Bu teşvik daha önceki çıkan diğer teşviklerden farklı ilerliyor. Nasıl ilerliyor? İşçinin başvurusuyla ilerliyor. Normalde teşvik dediğimizde işverenin bu teşvikten yararlanmak için başvurusuyla başlayan bir süreçken burada işçinin süreci başlatması söz konusu. Kayıt dışı çalışan ya da daha önce belirttiğimiz dönemler arasında işveren tarafından işten çıkartılmış kişi gidip işverene başvuruda bulunuyor. Diyor ki beni tekrar işe al ya da kayıt dışıysa beni sigortalı olarak çalıştır. Bu başvuruyu tabii 1 Aralık 31 Aralık 2020 tarihleri arasında yapmış olması gerekiyordu. Süreç şu anda başvuru süreci tamamlandı. Bu süreç içerisinde destek tutarı da aslında 3'e ayrılıyor. Çünkü 3 farklı destek var bu başvuru sonucunda ortaya çıkan.
Hemen bahsedelim bir tanesinden. İşveren diyelim ki bu işçisinin başvurusunu kabul etti. Onu sigortalı olarak çalıştırmaya başladı. Ya da onu yeniden işe aldı, sigortalı olarak bildirmeye başladı. Bu durumda işverene destek verilecek. Destek tutarı 2021 yılında güncellendi. İlk olarak günlük 44.15 kuruş olarak belirlenmişti. 44 lira 15 kuruş. 2021 yılında rakam günlük 53.67. <clears throat> Bunun hesaplanma yöntemi ise çalıştırdığı işçinin, işe aldığı işçinin prim günüyle o ay kaç prim günü çalışmışsa o kadar prim günüyle çarpıyoruz destek tutarını ve işveren bu desteği almış oluyor. Eğer 30 prim günü çalışan bir işçi ise destek tutarı 1610 lira tutarında oluyor. Diğer yönü teşviğin şu. İşveren diyelim ki işçinin başvurusunu kabul etti ama sonrasında işçiyi hemen nakdi ücret desteğinden faydalanmak üzere ücretsiz izne çıkardı. Normal şartlarda biliyorsunuz 17 Nisan'dan önce işe girenler sadece bu destekten faydalanabiliyordu. Ama bu teşvik kapsamında işverenin işe aldığı kişiler bu tarihten sonra işe girmiş oldukları halde bu destekten faydalanabilecekler. Yani işveren çalışanı işe aldı, sonrasında ücretsiz izne çıkardı. Bu süreç için işçi nakdi ücret desteğinden yararlanabilecek. Burada da tutar yine 2021 yılında güncellendi. Günlük tutarı 47 lira 70 kuruş. Aylık tutarı ise yani 30 günlük verilecek nakdi ücret desteği ise 1431 lira. Bir diğer destek de işverenin işçinin başvurusunu kabul etmemesi sonrasında ortaya çıkan destek. İşçi gitti işverene başvurdu ama işveren onu işe almak istemedi. Başvurusunu kabul etmedi. Bu durumda işçiye destek veriliyor. Nasıl bir destek veriliyor? Günlük 41 lira 74 kuruş tutarında bir destek var. Tabii bu bahsettiğim bütün desteklerden, yani işçiye ödenen desteklerden önce damga vergisi kesiliyor. Ondan sonra tutar yatırılıyor. Başvurusu kabul edilmeyen işçi bu destekten yararlanırken eğer aylık bir ay yararlanacaksa bir aylık tutarı da 1252 lira 20 kuruş olarak belirlendi. Tabii bu destekten yararlanmak için işçinin bazı şartları da taşıyor olması gerekiyor. Onlar da SGK'dan herhangi bir aylık ve gelir almıyor olması gerekiyor. 4A, BC, 4A, 4B ve 4C kapsamında sigortalı olmaması ya da özel sandıklara tabi çalışıyor olmaması gerekiyor. İşsizlik ödeneği almıyor olması gerekiyor ve kısa çalışmadan yararlanmıyor olması gerekiyor. Bu şartları taşıyorsa o da başvurusu kabul edilmediği halde yine bir destekten yararlanacak.
Teşvikten ne kadar süre faydalanılabilir?
Evet, teşvikten faydalanma süresi olarak net bir tarih verilmedi. Neden verilmedi? Çünkü bu teşvik için dediler ki fesih yasağı süresince faydalanmak mümkün olacak. Yasal düzenlemeler de buna göre yapıldı. Yani fesih yasağı devam ettiği sürece teşvikten de yararlanabiliyor olacak işverenler ve işçiler.
İşverenler o kişileri destekten yararlanmak için işe aldı diyelim. Fesih yasağı bitiminde de hemen işten çıkardı. Bu durumu engelleyen bir düzenleme var mı?
Tabii ki var. İşverene işçileri sonrasında istihdam etme şartı getirilmiş. Yani destek bittikten sonra işverenler belli şartlarda tabii, hepsini değil, istihdam etmek zorundalar. Nasıl bu şartlar? Kaç kişi için bu destekten yararlandıysa bu kişi sayısının yarısı kadar kişiyi istihdam etme zorunluluğu var. Diyelim ki 10 kişiyi istihdam ediyordu bu şekilde. 10 kişiyi işe almıştı. 5 kişiyi en az çalıştırıyor olması gerekiyor. Ne kadar çalıştırması gerekiyor? İstihdam süresi de yine destek süresi üzerinden belirlenmiş. Bu çalışanların, destekten yararlandırılan çalışanların ortalama süresi kadar, yani ortalama destekten yararlanılan süre kadar istihdam edilmesi gerekiyor en az yarısının.
Bu teşvikten bildirilenler hangi kanun numarasıyla bildirilecek?
Evet, sigortaya bildirimleri yapılırken 17.256 kanun numarasıyla bildirilecekler.
Kayıt dışı işçileri kayıt altına almak işveren tarafından bir tedirginlik yaratmaz mı? Bu işverenlere geriye dönük cezalar söz konusu olabilir mi?
Evet. Güzel bir soru. Tabii ki işverenler bundan çok tedirgin oluyor. Biz de hani geçmiş dönemlere dönük bu şekilde işlemler yapılacak mı çok net bir cevap veremiyoruz ama 2020-50 sayılı genelgede bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmış. 5510 sayılı kanunun 102. maddesine göre idari para cezasının uygulanmayacağını söylemiş. Sigorta priminde tahakkuk ettirilmeyeceğini söylemiş.